Köşe bucağa kaçıyorsun neden? Neden yoksun yanımda? Neden? Sun canımda neden? Nedensiz hiç? Nedensin gözyaş? Neden? Neden? Nedensiz? Can evimden.
Değil mi?
Bak, inan da var, hala da uykum var.
Yapma ya.
Vallahi yemin ederim.
Yani
Yol yorgunu musun Mehmet abi?
Ya e, yani şöyle bir şey. E şimdi de Mehmet yat desen gene yatacağım ben. ben.
yapma ya.
Allah'ıma. E, şey, ya, kardeş bak bak.
Mehmet abi ben senden hiçbir şey anlamadım. Aracı kullanan sen değilsin, sen diyorsun ben yoruldum diyorsun.
Abi bir dakika dur bir dakika. Babam bir dakika susar mısın?
Tabii buyur.
E, ben uykuyu seven bir insanım. Ben uyumayı seviyorum ben.
Tamam. Uyumayı fazla sevme.
E sev. Ha niye?
Ölüm ile uyku aynıdır diyor.
Hı, yine sofili başladı.
Anladın mı?
Ama e, tamam da şimdi e, deme sohbet deme. E, belki de sohbet deme. Adam, adamı zorlayın. Şimdi ben, bak belki dedim. Ben sana bir şey diyeyim. E, kardeş Allah beni orada da öldürecek. Dışarıda da öldürecek.